Kazino Buğra Bey kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bundan sonra hepimize bey diyecekler. Bugün 1500 TL'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyim canlar. 1200 TL'lik ilk satın alımımızı yapıp oyunumuza başlayacağız. Ben satın alımı yaparken izlenmelerimize göre beğeni sayılarımız çok düşük arkadaşlar. Siz de videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız, beni daha iyi yerlerde görmek istiyorsanız yapmanız gereken şey çok basit. Videoya bir beğeni atarak kanala da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun, var olun diyorum. Buraya güzel bir çarpan be. Güzel bir başlangıç yapalım. Senin uzatmana. Yani senin uzatmana be kardeşim. İllallah ettirdi arkadaşlar. Bu uzatmalar artık illallah ettirdi ya. Uzatmalar... Aa, bilmiyorum. Yani sizde durumlar ne bilmiyorum. Siz de yorumlarda yazın. Bana birazcık şu şekilde geliyor. Son dönem için konuşuyorum arkadaşlar. Uzatmalar oyunu kesiyor gibi ya. Sanki böyle uzatma geliyor. Ödeyen oyun bile ödemiyormuş gibime geliyor ya. Ciddi anlamda çok çok eksi gibi. Hiçbir artısı yok bize. Tamamen eksi gibi geliyor. Bilmiyorum. Siz de yorumlarda belirtin. Bana böyle geliyor. Son zamanlarda bu uzatmalar berbat haldeler. Üzüm veriyorsun diyeceğim. Vermiyorsun. Neredeyse money back. Neredeyse money back. Ama bak ne güzel başlamıştı. Uzatmadan sonra mantara bağladı abi. Berbat etti kendini. Bura güzel olabilir. Yeşil buraya. Devam etmedi. Çarpan güzel. Çarpan 10 numara. Güzel aga. 3800 güzel. 5'e çıkar kasa. Bu iyi. Yine uzattı. 4 şekerli uzatma. Keşke bir de yanına 100x gelse değil mi? Ne güzel olur. Ay. Ay. Bomboş dönecek 5 tane daha uzatmamız oldu. Çok güzel. Neyse kar güzel. Sıkıntı yok. Can sıkmaya da gerek yok. Gayet güzel. Alımımızı 5'e katladık. Misler gibi. Oynadın mı biraz daha ya? Son spin'de oynamaz zaten. Güzel. Aynen öyle. Son spin'de oynamadı. Her zamanki gibi. O zaman şöyle bir tık büyüttüm sadece. Bir tık. Muhtemelen bu el bir geri alım yapacak diye düşünüyorum. Olabilir, olmayabilir. <clears throat> Şans işi ama genelde yaptığı hareketler bunlar olduğu için bunları referans alabiliyorum kendime. Bu el ödemezse bir sonraki ele öder muhtemelen. Biraz daha büyütürüz. O da olmazsa bilmiyorum. Kârı basacağız, bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Kaç spinimiz var? 5 spin. 5 spin'e kadar ödemedi. Ya belli olmaz. Tek elde bile çıkarabilir. Sweet Bonanza'dır bu. Sağ solu hiç belli değil. Ama güzel bir patlama lazım. Geçenin ödemesi çok iyiydi. 5'e falan katladık. Hatta 5'in üzerinde katladık. Oha güzel. Ama devam olursa çok daha güzel. Güzel. Üzümü de ver oğlum. Harikasın be. 2 muz şimdi buraya. Güzel. Erik aldık. Olur. Okey. Tamam güzel. Dediğim gibi tek elde çıkardı. Gayet güzel. Karını da yazdı. Eli de çıkardı. Oyun bir nevi açık diyebilirim şu an kendimce. 2 erik. Güzel. Hadi bir maviler. Harikasın. Harikasın oğlum. Bravo. Güzel. Güzel oyun. Güzel oyun. Oyun bir tık açık diyebiliriz gerçekten. İki alım yaptık. Bir 1200, bir 1600. İkisi de 5'e yakın ödeme yaptı. Kasamız 9000 lira oldu. Gayet güzel. Bu bizi bayağı bir rahatlatır. 1800'e devam ettik. Böyle ufaktan zorluya zorluya karımızı yedirmeyelim oyuna olabildiğince. Yani çünkü bir yerde almaya başlayacak. Almaya başladığı yerde büyükte yakalanmak istemiyorum. Kasamı eritmek istemiyorum. Tek elde. Çünkü direkt batışa götürür o saatten sonra beni. O yüzden şöyle küçük küçük yapıyorum. Maksadım dediğim gibi oyun geri çekerse kendini, ödemeleri geri toplamaya başlarsa benden en azından küçük olsun giden. Büyükleri patlama ellerinde denk getirmeye çalışacağım. Bu sayede güzelce artıda çıkarız. Bu arada videolarımı izleyip kazanan arkadaşlarım da oluyormuş. Hepinizi tebrik ediyorum. Bir faydam da dokunuyorsa ne mutlu bana arkadaşlar. Yani sonuçta biliyorsunuz bunlar şans oyunları. Genel yani %90 oranında şansa bağlı. Ama hani mantıklı oynayarak en azından biraz daha oranı yükseltebiliyoruz. 5 dakikada hepsini kaybedeceğimize 15 dakika 20 dakika yapıyoruz bu süreleri. Bu sürede bize ne avantaj sağlıyor? Otomatik olarak şöyle 2000 lira yaptım. Otomatik olarak oyunda daha fazla aktif kalıyoruz. Oyun açıldığı zaman da en azından bize denk gelme şansı daha yüksek oluyor. Yani oyunda 5 dakika takılmayla 20 dakika takılma arasında çok büyük fark var. Ödemelini belki yetişebiliyoruz. Yetişenleriniz de olmuş. Dediğim gibi bir faydam dokunuyorsa ne mutlu bana arkadaşlar. Sizin adınıza mutlu olurum. Gene geldi. Gene geldi baş belam. Fırtınam, hasretim geldi. Saçmalama ya. Bir uzatma verdin diye lütfen saçmalama. Artık şu uzatmalarla aramızı bir düzeltelim. Güzel güzel vurgunumuza bakalım. Keyfimize bakalım. Bozmadan, gücendirmeden, birbirimizi kırmadan, yıpratmadan güzelce alalım çıkalım canım. Ya al işte uzatma. Al uzattı. Sözüm ona uzatma işte. Üzüm geliyor. Devam olur mu? Olmaz. Çarpan da yok.
Can sıkıcı olaylar ya. Vallahi tat kaçırıcı. Tek takla onu da kesti zaten. Allah'tan karımızı erken topladık. Erken yükselttik. O bir tık avantajımız işte bizim şu an. Yani gerçekten kasa yükseltmemiz avantajımız oldu. Şöyle 2800 yaptım. 2 tık yükseldim. Dediğim gibi ödemeyen elleri küçüğe <laughs> yaslayıp büyük elleri kovalayacağız bakalım. Yani 2800 ideal şu an için. 1500 zaten kasayla girdik. Karımız zaten içeride. Artı olarak yüksekten de oynuyoruz. Gayet güzel abi. 50x bu bizi kurtarır. Güzel oğlum. Keşke biraz daha oynasaydın ama çok güzel. Çok güzel. Sıkıntı yok. Başarılı. Gayet başarılı. Çok rahat. Çok profesyonel. Güzel. Ama devamın olsun. Ah, tekte jelibonu da bırakmazsın be. Ya bir el mi ödedin gerçekten ya? Ha, bir el ödedi. İki kalbin var mı? Vallahi tek el ödedi. Ama güzel. 12. Güzel. Kasamız onun üzerine kendini attı. Gayet güzel. Gayet güzel ilerliyoruz. Şimdi bir tık daha büyütüp, bir tıktan kastım bayağı bir tık bu arada. Bunu büyütüp katlayıp bir sonrakine verelim mi? Verelim. Hop, ikiye katla bir sonrakine gör. Ver. 500. Konuşamadım. <laughs> 5400 lira. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bunu ikiye katladık, bir sonrakine verdik aslan. Hadi. Güzel başlangıç. Erik geliyor. Çarpan var, fena değil. Karpuzla doldurduk. Dolduramadık. Takla süper. Çarpan güzel. Vurgun kaçınılmaz. Güzel. 14K. İlk elden güzel abi. İlk elden. Daha bir spinde bu parayı aldık. Ödemeli bu el. Bak yaz bunu bir kenara. Bu el ödemeli. Hadi lan yeşiller. Güzel. Hadi be elma. 2.94 güzel. Bu da güzel. E tamam. E tamam. E tamam, biz olduk. Kasa 28K total. Güzel. Koyduk be. Valla. Bekledik bekledik ama beklediğimize harbiden değdi derken 5 şeker mi? Oha be oğlum. Oha be oğlum. Max mı geliyor? Max mı geliyor? Max'ın sinyalleri mi bunlar? Çarpanlara bak be. Lan ne açtı kendine? İyi ki aldım be 5400'ü. Vallahi bir an düşündüm almasam mı bıraksam mı diye de iyi ki almışım, güzel oldu. Hadi be 5 şekerin hakkını ver. Gene uzattı. Bu kadar uzattıysa tamam. Mevzuyu ben anladım. Boş döneceğiz. Vallahi boş döneceğiz.
Bu uzatmalar neyin uzatması biliyor musun? Sus uzatması. Bunları böyle uzatır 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 uzatır. Ondan sonra sana hiçbir şey ödemez. Çıkar gidersin. Devam edersen de %99 batarsın aga. Ya bu eli çok yaşadım daha önce. Bu el var ya, adam kandırma, adam kekleme bu. Ödüyor, tamam mı? Keksen, yani kekleneceksen devam ediyorsun. Diyorsun ki oha 5 şeker, oha şöyle, oha böyle. Ondan sonra bil bakalım ne oluyor. Ondan sonra her şeyini kaybedip çıkıyorsun. Ne kadar güzel. Bak ben dedim abi, ödemedi. Ama deneyim üstüne deneyim ya. <laughs> Deneyimlerle bonanza arkadaşlar, güzel. Tamam, bıraktım. 34.000 lira gayet güzel. Burada bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın canlar. Kendinize iyi bakın.